Merhabalar.
Merhabalar.
Adana'nın simge isimlerinden, görüntülerinden birisiniz. Kıyafetinizle çok dikkat çekiyorsunuz. Birçok insan sizi görüyor ve merak ediyor. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Adana Kralıyım. Herkes beni Adana Kralı olarak kabul ediyor artık. Halkıma çok teşekkür ediyorum. Adana halkına, Türkiye'me ve bütün dünya halklarına da buradan teşekkür ediyorum. Benim giyimim şöyle, tarzım kral tarzı bir kostümüm var. Bu da milattan önce 2000 yıllarına dayanan bir olay. Yani Adana Kralı. Eskiden Adana'nın eski ismi Adanos ve Adanos'un da kralı var. Şehrin ismini de Adanos olarak koyuyor. Osmanlı'ya katıldıktan sonra oluyor Seyhan, sonra da Adana. Şimdi ben böyle giyiyorum. Ben şöyle söyleyeyim. Hem tiyatro oyuncusuyum, hem sinema, dizi, belgesel, sokak röportajı da yapıyorum sizin gibi. Sosyal deney rica ederim. Sosyal deney de yapıyorum. Elimden geldiğince ufak tefek kısa filmlerim de var. Ben Adana'yı anlatmaya çalışıyorum. Adana'yı tanıtmaya çalışıyorum. Ben Adanalı olduğum için isterim ki bütün sanatçı arkadaşlarımız, dostlarımız kaldığı yerlerde, bulunduğu yerlerde oraları tanısınlar. Beni herkes hemen hemen %80'i öyle söyleyeyim kabullendi Adana Kralı olarak. Yani bu bir kral sadece bir formalite. Bizim yüreğimiz kral. Sizin yüreğiniz kral. Halkımın yüreği kral. Yani biz sadece bu bir görüntü olsun. Yani arkadaşlarımız soruyor, insanlar soruyor. Bu nedir? Bu vaziyet ne? Bu taç ne? Bu kral elbisesi ne? Ben de anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de anlatmaya çalışacağım. Durum böyle arkadaşlar.
Ne zamandan beri böyle giyiniyorsun?
Şöyle söyleyeyim. Benim 4 yıl önce Adanus diye kısa filmim vardı. Ama bu yoktu. Bu yoktu. Şu yoktu. Sadece beyaz var ve tacım vardı. Kısa film yaptım. Onu da Altın Koza için yapmıştım. Fakat oradan bir ödenek çıkmadığı için onu bir günde alelüsul çektik. 2 yıl sonra da aklıma bu geldi. Dedim üzerine de bir turuncu bir kostüm yapayım. Tacım da var zaten. En azından Adana'yı temsil edeyim. Yani portakal çiçeği rengi olarak uyarladım. Gayet de güzel gidiyor. Bütün arkadaşlarımız hoşuna gidiyor, seviyor. Benimle fotoğraf çektiriyorlar, video çektiriyorlar. Tabii ki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu kral elbisesiyle sürekli devam edeceğim. Yani Adana'yı anlatmaya çalışacağım. Küçüklükten beri benim en çok sevdiğim bir olay, yani sinemacılık güzel bir olay. Tiyatro benim için çok güzel bir olay. 1974'te tiyatroyla başladım. Alaylı olarak. Daha sonra İstanbul'a gittim. Orada tabii ki devlet memurluğu yaptım bazı yerlerde. Adana'ya geri döndüm. Sanata devam etmeye başladım. Tiyatro değil de görsellik. Herkes bu tip, bu duruş sana çok yakışıyor diyorlar. Ben de bu yolda devam edeceğim. Gezmeyi seviyorum. Adana'yı geziyorum. Yakın illerimizi geziyorum. Türkiye'yi bazı şehirlerine gittim bu kıyafetle. Ama normalde başka şehirlere de gittim. Hemen hemen çok az kaldı. Yurt dışına gittim. Azerbaycan olsun, Diğer yakın çevresindeki devletler ve 10 ay önce de Tayland'daydım. Tayland'a da gittim. Orada da çekimler yaptım bir gazeteci olarak. Çok hoşuma gitti. Onu benim Instagram'ımdan da arkadaşlar görebilir. Söylemekte bir zarar var mı? 01 Hüseyin Şen 01 01 Hüseyin Şen 01 Instagram'ım. YouTube kanalım aynı var sizin gibi. TikTok'um var. Orada da Hüseyin her yerde. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. En azından elinizden geldiğince şehirleri tanıtmaya çalışıyorsunuz. İnsanları tanıtmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki o şehrin bilmiyorum hangi şeyde çalıştıklarınızı bilmiyorum ama yemekler var, festivaller var. Bunlar çok önemli. Yani şehir olarak olsun, ülke olarak olsun bunlar önemli bir durum. İnsanlar böyle böyle tanıtırlar. Bizim yemek festivalimiz geliyor mesela Ekim ayının herhalde 1, 2, 3'ü gibi. Çok güzel geçiyor. Bunun yanı sıra Portakal Çiçeği Karnavalımız var, festivalimiz var Nisan aylarında. O da çok muhteşem geçiyor. Böylelikle Adana'yı tanıtmaya çalışıyoruz. Ben Adanalıyım. Adana asıllı olduğum için önce Adana diyorum. Adana'mızı çok seviyorum. Herkes tabii ki kendi ülkesini, memleketini seviyor. Ben de şehrimi çok seviyorum. Ülkemi çok seviyorum. Teşekkürler. Soracağınız yine de bir şey varsa.
Rica ederim. Ben bürokratlarla alakalı hiç festivaller adına bir teklif falan aldınız mı diye merak ettim.
O zaten çok acı bir olay. Maalesef almıyorum, alamıyorum. Hala keşfetmediler mi diye düşünüyorum. Ben çok üzülüyorum. Ya bir belediye başkanlarımız görüyor beni her gün beraber, dün de beraberdik. Yani beraber derken orada çekimler yaptım. Bir gazeteci olarak, basın olarak ben de gittim oraya. Bize bir teklif gelmiyor. Bize güzel bir sunum yapmıyorlar. Ya da evet bu kıyafetle.
Bu kıyafetlerle mi gittiniz?
Ama kısmet olursa cuma günü yine yemek davetleri falan var. Gideceğim, çekimi de yapacağım. O zaman daha resmi olacak. Şimdi bazı insanlar beni böyle görmek istiyor. Onun için böyle gitmek zorundayım. Hoşuma gidiyor. Onlar seviyor beni. Hatta belediye başkanımız Zeydan Karalar beyefendi, o beni gördüğü zaman ben kralım diyorum. Yok ya diyor, sen imparatorsun diyor. Böyle bir şakalarımız da oluyor. Allah razı olsun. Ama ben şunu istiyorum. Belediye başkanlarımızdan, ilçe başkanlarımızdan, yani merkez ilçe başkanlarımızdan bize sahip çıksınlar. Bizim gibi sanatçılara sahip çıksınlar. Biz Adana için her şeyi yaparız. Ya en çok zoruma giden şu, laf lafı açınca konuşuyoruz. Ya dışarıdan geliyor. Mesela Reşat diye bir kişi var. Belki bilirsiniz. Belgesel çekiyor genellikle. Adam Adana'ya geliyor. Mumbarı tanıtıyor, şırdanı tanıtıyor, kebabı tanıtıyor, bahçeyi tanıtıyor. Ya arkadaş ben ona kızmıyorum. Teşekkürler. Gelmiş yurt dışından bize katkıda bulunuyor. Ama biz de burada sanatçıyız. Biz de bunları yapabiliriz. Bize imkan tanısınlar. Biz esas Adana'nın kral yemeklerini tarif ederiz.
Adana'nın bütün ilçelerini, köylerini gezeriz. Yani biz kültür ve sanata önem verdiğimiz için biz bunları yapacak kapasitedeyiz. Ama bunu millet anlamıyor. Bizim ricamız büyüklerden, valimizden, vali beyden tut belediye başkanlarına kadar, kültür ve sanat müdürlerimize kadar bizim istediğimiz ricamız bu. Bize sahip çıksınlar, sanata sahip çıksınlar. Sadece şunu da söyleyeyim, belki tuhaf olacak ama her zaman daha eskiden yani bir Altın Koza Festivali daha şaşalı geçerdi. Yollarda yürüyüşler, kortejler olurdu. Ama şimdi genellikle dar alanlarda bunlar yapılıyor. Bunlar böyle değil de halkın içerisinde olmuş olsa daha güzel olacak.
Ben teşekkür ediyorum. Hakikaten siz her şeyi anlattınız. Soracağım başka bir şey kalmadı. Ben merak edilen her şeyi sordum. Kralım, bildiğimiz üzere 2. Elizabeth hayatını kaybetti. Taht için size herhangi bir teklif geldi mi?
<laughs> Çok güzel bir soru diyelim bunu. Bazen geçen arkadaşlar da soruyor. Kraliçe öldü. Yerine siz geçecek misiniz? Ya da yanınıza kraliçe alacak mısınız diyor. Ya kardeşim, krallık, biraz önce de söyledim. Krallık bu taşla ya da bu kostümle değil. Krallık içinde olacak, ruhunda olacak. Ben kralım. Evet, Adana kralıyım. Ama halkın kralıyım. Gönüllerin kralıyım. Öyle bir niyetim yok. Zaten benim kraliçem de var. İnşallah ondan <laughs> başka da kraliçe tanımıyorum. Öyle bir yere de gidip de kral olmayı istemiyorum. Yani halkımın kralı olayım. Olay böyle.
Kraliçeniz de hiç sokaklarda geziyor musun?
Şu anda gezmiyorum çünkü benim kraliçem dış ülkede, inşallah Mart'tan sonra veya da Mart aylarında gibi gelecek. O zaman kraliçemle görecekler, tanışacaklar arkadaşlar. O da güzel belki bir kostümle, oranın bir kostümüyle. Şu anda oranın ismini, o ülkenin ismini açıklamayayım. Gelince arkadaşlar görecek, halkımız görecek. Evet, evet, öyle bir kraliçem var yani. Onlara <laughs> gerek duymuyorum. Buranın da kralı benim, Adana'nın da kralı, Türkiye'nin de kralı, dünyanın da kralı ve halkın kralıyım. Teşekkürler kardeşim.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.